Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte size çok teşekkür ederim. Şu video çok 1000 görüntüler, 1000 izlenme almış. Squid Game 3. sezon şarkısı ve 62 abone olmuşuz. Sizlere çok teşekkür ederim. Arkadaşlar burada 100 abone olursak bir tane şey yapacağım. O da sürpriz. Ne yapacağım biliyor musunuz? Dur. Ben şimdi buradan çevrim dışı olayım. Offline'ım. Şimdi arkadaşlar ben 100 abone diye özel ne yapacağım biliyor musunuz? 100 abone olursak. Kendime onlar yapacağım ve bütün hepinizi davet edeceğim. Ve sizlere pet dağıtacağım. 10 kişiye dağıtabilirim. Kaç kişi varsa o kadar kişiye dağıtabilirim arkadaşlar. Bu arada o yüzden katılmayı unutmayın. 100 abone olunca. 100 abone olunca arkadaşlar, şimdi değil. 100 abone olunca, tamam mı? Arkadaşlar onu yapacağım. Neyse arkadaşlar, benim videom bu kadar. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Görüşürüz arkadaşlar.